Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Sayı basamaklarından 5 tane soru çözümü yapacağım. Bu sorular C seri sorular arkadaşlar. Yani zor seviyedeki sorulardır. Ama çok güzel sorular arkadaşlar. Lütfen kendiniz öncesinde çözmeye çalışın. Ondan sonra arkadaşlar çözümlere bakın. Birinci sorudan başlıyorum. Ne diyor? A, B ve BA 2 <clears throat> basamaklı. A0B 3 basamaklı doğal sayılar olmak üzere Muammer bilgisayarında bulunan her biri 1 MB büyüklüğündeki A0B tane dosyayı silerken bilgisayarının ekranına birer dakikalık aralarla baktığında aşağıdaki görselleri görüyor. Tamam. Bilgisayar sabit bir hızla dosyaları silmiştir. Yukarıdaki ekran görüntülerine göre başlangıçta silinmesi istenen dosya sayısı kaçtır? Yani başlangıçta ne kadar dosya silecek? A0B tane. O zaman arkadaşlar bize aslında neyi soruyor? A0B sayısının ne olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar benim elimde en başta ne kadar dosya var? Şimdi şu ilk şekle bakıyorum. Benim elimde en başta A0B tane dosya var. 1 dakika boyunca dosya siliyorum. Ne kadar dosyam kalmış oluyor? BA kadar dosyam kalmış oluyor. O zaman ben ne kadar 1 dakikada arkadaşlar 1 dakikada ne kadar dosya silmiş olurum? Başlangıçta A0B kadar dosyam vardı. 1 dakika sonra BA kadar dosyam kaldı. O zaman ben arkadaşlar A0B eksi BA kadar ne yapmış oldum? Dosya silmiş oldum. Hangi sürede? 1 dakikada. Mesela şöyle diyelim. Bizim elimizde başlangıçta 10 elma var. Başlangıçta 10 elma var. Sonra ben ne yapıyorum? 1 dakika içerisinde elma yiyorum. 1 dakika içerisinde 3 elmam kalıyor. O zaman ben kaç elma yemiş oluyorum? 10 eksi 3 tane elma yemiş oluyorum. Aynen bunun gibi arkadaşlar. Şimdi ikinci şekle bakıyorum. Şimdi bak. İlk dakikada arkadaşlar ne kadar dosya kaldı elimde? BA kadar dosya kaldı. Şimdi ikinci dakikaya geçerken elimde ne kadar dosya var? BA kadar dosya var. Doğru mu? Peki ikinci dakikanın sonunda ne kadar dosyam kalmış? AB kadar dosya kalmış. Demek ki ben birinci dakikadan ikinci dakikaya geçerken BA eksi AB kadar ne yapmışım yine? Dosya silmişim. Bilgisayarım BA eksi AB kadar dosya silmiş arkadaşlar. Tamam. Yine bu 1 dakika içerisinde silinen dosya sayısı değil mi? Neden? Çünkü silmeye başladım 0. dakikada, sonra 1 dakika sonunda 0. dakikadan 1 dakikaya 1 dakika geçti. 1 dakika geçti. Ne kadar dosya silmiş oldum? A0B eksi BA kadar.
Sonra birinci dakikadan ikinci dakikaya kaç dakika geçmiş oldu? Yine 1 dakika geçmiş oldu. Ne kadar dosya silmiş oldum? BA eksi AB kadar silmiş oldum. Arkadaşlar bu bilgisayar 1 dakikada eşit dosya silmiş olmaz mı? Evet. O zaman ne yazıyorum arkadaşlar? A0B eksi BA eşittir BA eksi AB. Yazalım. Şöyle yukarıya yazalım. A0B eksi BA eşittir BA eksi AB. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şurayı açıyorum. 100A artı 1B. Şöyle yapalım. Şu eksi AB'yi bu tarafa artı olarak gönderirsem artı AB. Oradan da ne gelecek? 10A artı B gelecek. Eşittir. Şurada BA var. Eksi BA'yı bu tarafa atarsam 2 tane 2 basamaklı BA gelecek. O BA'yı açarsam 10B artı A geldi. Düzenlemeye devam edelim. Hızlıca şöyle toparlıyorum. 100A burada, 10A burada, 110A artı 1B, 1B, 2B eşittir. 2 çarpı 10B, 20B artı 2 çarpı A, 2A. Arkadaşlar şu 2A'yı 110A'nın yanına eksi olarak gönderirsem 108A eşittir. 2B 20B'nin yanına eksi olarak gönderirsem 18B. O zaman 108'i 18'e böldüm 6A. 18B'yi 18'e böldüm B. Arkadaşlar 6A B'ye eşitmiş. Bu durumu sağlayan hangi A ve B çifti var? A'ya 1 dersem B 2 olur. A'ya 2 dersem B 12 olur. Ama B rakam olacağı için 12 olmaz. Demek ki arkadaşlar A1, B kaç olacak? 2 olacak değil mi? Yanlış bir şey yaptık mı? Özür diliyorum. Özür diliyorum. Hemen düzeltiyorum. A'ya 1 verirsem, A'ya 1 verirsem B ne olur arkadaşlar? 6 olur. A'ya 2 verirsem B ne olur? 12 olur. 12 rakam değil, bunu sildim. A1 iken B kaç olacakmış? 6 olacakmış. Bizden ne istiyordu arkadaşlar? Şurada A0B'yi istiyordu. A yerine 1 yazdım. 0'ı ortaya koydum. B yerine 6 yazdım. Demek ki 106 dosya silinmeliymiş. Cevabımız B seçeneği. İkinci soru. ABCD iki basamaklı rakamları farklı doğal sayılardır. Bu sayıların en büyüğü diğer 3 sayının herhangi ikisinin toplamından daima büyüktür. Bu sayıların en küçüğü diğer 3 sayıdan herhangi ikisinin farkının mutlak değerinden daima küçüktür. Buna göre bu sayıların en büyüğü en az kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar burada 4 tane sayı var.
Şöyle yapalım. En büyüğü en küçüğü diyor ya. Mesela şöyle diyelim. A en küçük olsun. Sonra B, sonra C, sonra D olsun. Yani burada o zaman bizim en büyük sayımız D, en küçük sayımız A. Bu bir. Bir de bakın bize şunu soruyor. Diyor ki en büyüğü en az kaç olabilir? D'nin yani en büyüğün en az olması için A'nın, B'nin, C'nin o zaman ne olması lazım arkadaşlar? En az olması lazım değil mi? D yani en büyük olan D'nin en az olması için ondan küçük olanların daha az olması lazım. Şimdi o zaman birinci maddeye bakalım ne demişti? Bu sayıların en büyüğü diğer 3 sayının herhangi ikisinin toplamından daha büyüktür. Yani D örneğin A ile B'nin toplamından daha büyük. Bu D B ile C'nin toplamından daha büyük. Bu D A ile C'nin toplamından daha büyükmüş arkadaşlar. Bakın burada bizim için önemli olan hangisi biliyor musunuz? Şimdi D'den sonra hani D en büyük ya, D'den sonra büyük olan ne var? D'den sonraki büyükler hangileri? En büyükler. Mesela D'den sonra hangi ikisi daha büyüktür? B ve C. O zaman arkadaşlar burada şu bizim için daha önemli. D büyüktür. B artı C burada bizim için daha önemli. Şimdi neden önemli olduğunu birazdan göstereceğim. Şimdi devam edelim. İkinci maddeye bakıyorum. Bu sayıların en küçüğü diğer 3 sayıdan herhangi ikisinin farkının mutlak değerinden daima küçüktür. Yani A küçüktür C eksi B'den değil mi? C eksi B'den. Sonra A küçüktür D eksi C'den. D eksi C'den. Sonra A küçüktür C eksi B dedik. D eksi C dedik. Son olarak arkadaşlar D eksi B'den. D eksi B'den. Bunları niye mutlak değerli yapmadım? Mesela şunu göstereyim. Mutlak değer içinde C eksi B yazdığımda zaten C B'den büyük olacağı için bu dışarı nasıl çıkacak arkadaşlar? C eksi B diye çıkacak. Dolayısıyla mutlak değerli yazmadım. Şimdi burada bizim için önemli olan hangisi arkadaşlar? Bu 3 tane eşitsizlikten bizim için önemli olan hangisi? A, B ve C. Nerede B ve C? Şurada. Şu bizim için önemli değil mi? A küçüktür. C eksi B bizim için daha önemli. Neden? A'dan sonra en küçük iki tane sayı desem hangileri dersiniz? C ve B. O zaman A küçüktür C eksi B'yi baz alarak burada bir şeyler düşünmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle devam edelim. Şöyle devam edelim. Şimdi A küçüktür B. Bakın A küçüktür B. A küçüktür B. Hatta devam ediyorum. Küçüktür C küçüktür D ya. Şimdi ne demiştik? D en büyük ama bunun en küçük olmasını istiyorum. Yani en büyüğünde en az olmasını istiyorum. En büyüğü en az kaç olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar en büyüğün en az olması için şu A'nın B'nin C'nin en küçük olması lazım ya. Bunlar iki basamaklı sayılar. Ben A'ya ne veririm o zaman? En küçük mantıken ne vermem lazım? 10.
Şimdi şurada A'ya 10 verdim. Şu eksi B'yi A'nın yanına, yani 10'un yanına atarsam 10 artı B küçüktür C olur. Arkadaşlar bunlar birbirinden farklıydı. Bak burası önemli. Birbirinden farklı olmak zorunda. Şurada en büyüğü var, en küçüğü var. Şimdi ben burada rakamları farklı diyor bu sayılar için. Ben B'ye 11 verebilir miyim? Ondan sonraki en küçük sayı ne? 11. Ben B'ye 11 veremem. Neden? Çünkü aynı rakamlar değil mi? 1, 1. O zaman 11 değil de ne vermem lazım daha uygun? 12 vermem lazım. B'ye ne verdim? 12 verdim. O zaman 10 ile 12'yi toplarsam 22 yapacaktır. 22 küçüktür C. C'nin küçük ne alması lazım o zaman burada? 23 alması lazım. C yerine 23 yazdım. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. D büyüktür B artı C. Geldim. D büyüktür B artı C. Şimdi arkadaşlar C kaç? 23 yazdım. 23. B kaç? 12 yazdım. 12. 12 ile 23 toplarsam burası ne oldu? 35. D 35'ten büyük olacaksa 35'ten büyük en küçük sayı hangisi? 36. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar başka bir yöntem ile bu soruyu çözen varsa daha pratik, daha kolay, lütfen yorumlara yazsın. Biz de görmüş olalım. Üçüncü sorudan devam ediyorum. AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere. Çember içinde AB şu demekmiş. Rakamların çarpımı A çarpı B demekmiş. Şeklinde tanımlanmaktadır. Çember 10 artı çember 11 artı böyle çember x, y'ye kadar gidiyor. Eşittir 450 olduğuna göre x, y iki basamaklı sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar çember 10'dan başlamış ya, 11, 12, 13 böyle devam ediyor. Şimdi bak çember 10'dan başladı. Çember 11, çember 12. Bu böyle nereye kadar? X, y'ye kadar gidecek ama şu arada mesela ben 19'a kadar bir gidiyorum. 19'a kadar gittim. Bunun devamı var. 19'dan sonra ne var? Çember 20, çember 21, çember 22. Böyle nereye kadar? 29'a kadar gideceğim. Bunun nereye kadar gittiğini bilmiyorum. X, Y'ye kadar gidiyor. Şimdi bak. Şimdi toplam 450 ya. Şu satırdan toplam ne gelir ona bakıyorum. 1 çarpı 0, 0 artı 1 çarpı 1, 1 artı 1 çarpı 2, 2 artı 1 çarpı 3, 3 artı nokta nokta artı 1 çarpı 9, 9 geldi. Arkadaşlar bu da neye eşittir? Son terim 9 olduğu için son terim çarpı 1 fazlası son terimin bölü 2'den ne geldi? 45 geldi. Burası ne geldi arkadaşlar? 45 geldi. Devam ediyorum. Şimdi şu satıra bakıyorum.
2 çarpı 0 0 artı 2 çarpı 1 2 artı 2 çarpı 2 4 artı 2 çarpı 3 6 artı nokta nokta artı en son 2 çarpı 9'dan ne geldi? 18 geldi, eşittir. Şu sıfırın hiçbir önemi yok değil mi? Hep ikiler ortak olduğu için 2 ortak parantezini alsam 1 artı 2 artı nokta nokta artı 18'den ne gelecek? 9 gelecek. Bakın şurayı ne bulmuştum? 45 bulmuştum yukarıda. O zaman bunun sonucu da ne oluyor arkadaşlar? 2 çarpı 45 oluyor. 2 çarpı 45. 2 çarpı 45. Bak. 10, 11, 12'lerde 45. 1 çarpı 45 buldum. 20, 21, 22, 29'larda 2 çarpı 45 buldum. Arkadaşlar o zaman 30, 31 böyle 39'a kadar gittiğinde buradan ne bulacağım? 3 çarpı 45 bulacağım değil mi? 3 çarpı 45 bulacağım. Şimdi arkadaşlar o zaman şu XY'nin son olduğu, şöyle diyelim. Mesela bunun nereye kadar gittiğini bilmiyorum. Hani 3. ilk satırda onlar basamağı 1 ile başlıyordu değil mi? İkinci satırda onlar basamağı 2 ile başlıyor. Üçüncü satırda onlar basamağı 3 ile başlıyor. Son yazacağım satırda da arkadaşlar onlar basamağı M ile başlasın. Yani şöyle M0 2 basamaklı sayısı. Sonra artı M1 2 basamaklı sayısı nokta nokta. Sonra M9 2 basamaklı sayısı. Buradan da aynı mantıkla ne gelecek o zaman arkadaşlar? M çarpı 45 gelecek. Bak 3 çarpı 45 M çarpı 45. Tamam. Şimdi arkadaşlar en son satırı da yazmış olduk değil mi? Şimdi bakın. Şunların toplamı 45 artı 2 çarpı 45, 2 çarpı 45 artı 3 çarpı 45, 3 çarpı 45 artı nokta nokta artı M çarpı 45. Bu toplamda ne olacakmış? 450 olacakmış. Arkadaşlar 45'ler ortak olduğu için ne yapıyorum? 45 ortak parantezinde buradan 1 gelecek. Buradan 2 gelecek. 3. Böyle nereye kadar gidiyorum? M'ye kadar gidiyorum. Bu toplam kaça eşit? 450'ye eşit. 45 ile 450'yi sadeleştirdim. 10 kaldı. Yani arkadaşlar 1 artı 2 artı 3 artı M'ye kadar olan toplamın sonucu 10'muş. Hiç uğraşmayalım. Demek ki o zaman M'nin buradan ne gelmesi lazım? 4 gelmesi lazım değil mi? 4 artı 3 artı 2 artı 1. Neye eşit olacak burası? 10'a. O zaman ben buradan neyi buldum? İse diyorum M eşittir 4'ü buldum. Demek ki arkadaşlar M eşittir 4 ya. Şu M'yi sildim. 4 yazdım. Demek ki bak 10'lu sayılar, 20'li sayılar, 30'lu sayılar ve 40'lı sayılar. O zaman arkadaşlar şu M9 dediğim aslında ne olacak? 49 olacak. Yani son terim arkadaşlar XY dediğimiz sayı aslında ne olacak? 49 olacak. Ama şıklara bakıyorum 49 yok. 49 yok. Peki arkadaşlar şöyle yapsam. Mesela ben 49'u şurada alsam. Şuraya kadar kaç bulduk toplamı bakın.
450 bulduk. X'ye de hani bu birer birer artıyor ya çemberlerin içi. X'yi de ben 50 alsam, X'yi 50 alsam, çember içinde 50 alsam. Bu aslında şu demek değil mi? 5 çarpı 0 eşittir 0 demek değil mi? 0'ın 450 ile toplamı yine ne yapar? 450 yapar. O zaman şıklarda 49 yoksa 50 vardır. Ben de ne yaparım arkadaşlar? 50'yi işaretlerim. Cevabımız C seçeneği. Umarım karışık olmamıştır. Dördüncü soru. Rakamlarının çarpımı rakamlarının toplamından büyük olan doğal sayılara ağır sayı deniyor. Buna göre iki basamaklı kaç tane ağır sayı vardır? Şimdi bu ağır sayılar x, y iki basamaklı sayıları olsun. Şimdi arkadaşlar bunların rakamları çarpımı büyük olacakmış rakamları toplamından. Şöyle yapıyorum. Şu x'i sol tarafa atıyorum. X çarpı y'nin yanına eksi x geldi, büyüktür y. Sol tarafta x parantezini alacağım. X parantezinde y eksi 1 büyüktür y. Şimdi buradan sonra ne yapalım arkadaşlar? Değer verelim. Mesela ben y, bunlar basamak ya. Y'ye 0 verebilir miyim? Verebilirim. Y'ye 0 versem ne olur? Şurası 0 eksi 1'den eksi 1 olur. X ile eksi 1'i çarptığımda x bir basamak sonuçta. Şu sol taraf eksili bir ifade gelir. Dolayısıyla y'ye 0 veremem. Y'ye 1 verdim. Y'ye 1 versem bu defa 1 eksi 1 0. Yanında da x var. X çarpı 0. Burası ne olur? 0 olur. Arkadaşlar 0 büyüktür 1 olur mu? Olmaz. O zaman ne yapamıyoruz? Y'ye 1 veremiyoruz. Y'ye kaç verelim? Şurayı biraz temizleyelim arkadaşlar. Daha güzel görünsün. Y'ye kaç verelim? Bu defa y'ye 2 verelim. 0 ve 1 olmuyor. Y'ye 2 verdim. 2 eksi 1, 1. Burası 1 oldu. O zaman x ile 1'i çarparsam x. X büyüktür 2 geldi. O zaman x hangi değerleri alır arkadaşlar? 3, 4. Böyle nereye kadar? Rakam olacağı için 9'a kadar. Y'ye 3 versem arkadaşlar. Y'ye 3 versem 3'ten 1 çıktı 2 değil mi? Solda da x var. X çarpı 2 büyüktür 3. X çarpı 2 3'ten büyük olacaksa ben x'e 1 veremem. Çünkü 1 çarpı 2 1 çarpı 2 2 yapar. 2 3'ten büyük olmaz. X'e 2 ver. 2 çarpı 2 4. 3'ten büyük. 3 ver 4 ver. Nereye kadar verebilirim arkadaşlar? 3, 4. Özür diliyorum. 2'den başladık. 2, 3, 4. Nereye kadar? 9'a kadar değer verebilirim. Şurayı temizleyelim. Tamam. Devam ediyorum arkadaşlar. Y'ye mesela 4 verelim bu defa. Burası 4 oldu. 4'ten 1 çıktı 3. 3 çarpı yanında ne var? Şurada ne var? X var. Çarpı x. 3x 4'ten büyükse arkadaşlar x hangi değerleri alır yine? Yine 1 olmaz. 2'yi alır, 3'ü alır, 4'ü alır. Nereye kadar? 9'a kadar. Arkadaşlar tek tek bakmaya gerek yok. Buradan neyi anlıyorum? Ben y'ye 5 verdiğimde de şu yukarıdaki aynı değerleri alacak. Yani 2, 3, 4, 9'a kadar olan rakamları alacak. Y'ye 6 verdiğimde de 7 verdiğimde de 8 verdiğimde de 9 verdiğimde de y'ye zaten en büyük ne verebiliriz? 9 verebiliriz. O zaman 2'den 9'a kadar kaç tane? 8 tane. Bir 8 de burada 16. Bir 8 burada 24. Bir 8 burada 32. Bir 8 burada 40. Bir 8 burada 48. Bir 8 de 9'dan gelecek şuradan. 56. Bakın bir de şurada var. 3'ten 9'a kadar kaç tane var? 7 tane var. 56 artı 7 toplam kaç olacak arkadaşlar? 63 tane bizim ağır sayımız olacak. Gerçekten güzel bir soruydu. Beşinci soru arkadaşlar, rakamları birbirinden farklı X ve Y doğal sayılar için. Rakamları birbirinden farklı X ve Y doğal sayılar için. X, ok, Y. Ne demekmiş? X ve Y sayılarının herhangi birinde bulunan birbirinden farklı rakamların toplamı şeklinde tanımlanıyor. Örneğin 12 ok 23. Şimdi 1'i aldım yazdım. 2'yi aldım yazdım. Bu 2'yi zaten burada yazmıştım, yazmıyorum. Sonra 3'ü aldım yazdım. 1 artı 2 artı 3 eşittir 6 olarak bulunur. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB ok 8264 eşittir BA eşitliğini sağlayan kaç tane AB doğal sayısı vardır arkadaşlar? Çok kaliteli bir soru. Bu soruyu kim yazdıysa ellerinden öpmek lazım o abimizin. Şimdi arkadaşlar şöyle diyelim. Şu AB için diyorum ki AB'nin rakamları 8264 sayısının rakamlarından ne olsun? Rakamlarından farklı olsun. Farklı olsun. Yani A 8 2 6 4 olamaz. B 8 2 6 4 olamaz. O zaman şu işlem neye eşittir aslında? Neye eşittir? Özür diliyorum. Şöyle göstereyim. Şu işlem neye eşittir? A artı, şunu alıyorum A artı, sonra B'yi alıyorum. B, ne yaptım? İlk önce A'yı aldım, sonra B'yi aldım. Artı, hani farklı ya, A ve B 8 2 6 4 olamaz. O zaman bu 8 alıyorum. Artı bu 2'yi alıyorum. Artı bu 6'yı alıyorum. Artı bu 4'ü alıyorum. Bu da neye eşitmiş arkadaşlar? 2 basamaklı BA, yani 10B artı A'ya eşitmiş. Bu A, bu A gitti. 8, 2 daha 10, 16, 4, 20 artı B eşittir 10B ise B'yi diğer tarafa gönderdim. 20 eşittir 9B. Arkadaşlar 9B'nin 20 olma durumu var mı? Hayır. Evet, 20 çünkü 9'un katı değil, değil mi? O zaman buradan bir şey gelmedi. Şimdi devam edelim. Bu defa diyorum ki hani ilk önce ne dedim? AB'nin rakamları 8264'ün rakamlarından farklı olsun. Yani A ve B ne oldu? Şuradaki rakamlardan farklı oldu. Bu defa diyorum ki A 8, 2, 6, 4'ten farklı olsun. Farklı olsun ama B farklı olmasın.
B farklı olmasın. Yani B 8, 2, 6, 4'ten birisi olsun. O zaman şu işlem A'yı hani farklı olduğu için 8, 2, 6, 4'ten biri olmadığı için A'yı yazdım. Artı. B'yi yazmıyorum. B'yi neden yazmıyorum? Zaten B 8, 2, 6, 4'ten biri ya. Onun yerine şuraya geldim. Bütün rakamları yazıyorum. 8 artı 2, 6, 4 yazdım. Eşittir 10B artı A. A'lar birbirini götürdü. Şurası 20 yaptı. 20 eşittir 10B ise arkadaşlar B buradan ne geldi? 2 geldi arkadaşlar. B'yi kaç bulduk? 2 bulduk. Şimdi arkadaşlar B 2 ise A ne olabilir? A 1 olabilir. A 2 olabilir mi? Olamaz. Neden A 2 olamaz? Çünkü ne dedik? A 8, 2, 6, 4'ten farklı olacak. 3 olabilir. 4 olabilir mi? Hayır, bak burada 4 var. 5 olabilir mi? Olabilir. 6 olabilir mi? Hayır, burada 6 var. 7 olabilir. 8 olamaz. Burada 8 var. 9 olabilir. 1, 3, 5, 7, 9. O zaman buradan gelen AB doğal sayıları ne olur? 12, 32 değil mi? 52, 72, 52, 72 ve 92 olur. Tamam, devam ediyorum. Devam ediyorum. Bu defa dedik ya A farklı olsun şu rakamlardan. Bu defa diyorum ki B 8, 2, 6, 4'ten farklı olsun. Ama A farklı olmasın. A farklı olmasın. O zaman aynı mantıkla bu defa ne olacak? B artı 8 artı 2 artı 6 artı 4 eşittir. 2 basamaklı BA yani 10B artı A olacak. Şurası 20. B artı 20 eşittir 10B artı A. B'yi diğer tarafa eksi olarak attım. Burada 9B kaldı. Artı A eşittir. Solda ne kaldı? 20. Arkadaşlar bu 20'nin sağlanması için B'nin 2 A'nın ne olması lazım? 2 olması lazım. Bir kere ne demiştik? Rakamları birbirinden farklı olacak değil mi? Bak rakamlar birbirinden farklı olacak. A ve B aynı rakamlı oldu. Hatta ne demiştik? A farklı olmasın demiştik. Yani A, özür diliyorum, B farklı olsun demiştik. Ama B kaç çıktı? 2 çıktı. Bak burada 2 var zaten. O zaman buradan bir şey gelmiyor arkadaşlar. Son olarak bir durumumuz daha var arkadaşlar. O da nedir? A ve B farklı olmasın. 8, 2, 6, 4'ten farklı olmasın. O zaman şu işlem ne olur arkadaşlar? Farklı olmayacaksa A ve B 8, 2, 6, 4'ten birisi olacaksa şurası 8 artı 2 artı 6 artı 4 olur. O da eşittir 10B artı A. Şurası 20 eşittir 10B artı A ise bunu nasıl sağlayabiliriz arkadaşlar? B yerine 2 versem A ne olmalı? 0 olmalı. Ama A 0 olamaz. Neden? Çünkü AB 2 basamaklı bir sayı ya. A hiçbir zaman ne olamaz? 0 olamaz. O zaman buradan da bir şey gelmedi.
O zaman sadece nereyi düşüneceğiz? İşte AB'nin 12, 32, 52, 72, 92 olduğu yerleri düşüneceğiz. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Arkadaşlar lütfen bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.